Evet, merhabalar. Ee, yeniden Zouden'la devam ediyoruz. Zouden fiili zaten bir modal modal fiildi. Zouden bir de diğer modal fiillerin bazılarıyla kullanılıyor arkadaşlar. O zaman cüm- cümlede e, bir özel bir incelik oluşturuyor, bir nezaket oluşturuyor. Ik wil, ik wil ne diyelim mesela? Ik wil leren. Bunu e, ik zou, ik zou deyip e,
Bu Nederlands
Willen leren.
Bu sefer bu sefer e, çekilen fiil zouden fiili oldu.
wil leren.
Bakın üstteki fiilde birinci cümlede e, öğrenmek fiili willen fiilini çektik ik'e göre. İkincisinde ise zouden fiilini çektik ik'e göre. Ondan sonraki diğer e, diğer fiiller hep infinitif olacak. Mastar olarak gelecekler.
Willen leren.
Willen leren.
Willen.
Ik, ik zou willen leren.
O araya graag oluyor mu hocam? Ik zou graag.
Olur. Evet, ik zou graag da buraya olur. Yani bu tam olarak bilmek isterim. Ama bilmek arzu ederim gibi. Tam yani üstteki de aslında bilmek isterim madem ne farkı var diyeceksiniz. Yani Türkçe'ye çevirince bir olmuyor gibi bir farkı. Hollanda'da çok ciddi bir farkı var. Linki benimle paylaşabilir misin diyelim. Ee, kime kim desin? Emine. Zou je
Um,
mesela wil je veya kan je diyelim. Kan je kan je de
hmm, de link.
Link.
delen. Bu, bu normalde linki paylaşır mısın?
Değil.
Direkt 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 sordum yani.
Ha, Zou je e, kunnen, zou je de link kunnen le- delen?
Evet, seni de Feyza ile beraber au au diyelim beraber ikiniz ve arkadaşlar.
Zou.
Au zou
Zou. Zou.
zou je de link
Zou je kunnen delen?
kunnen delen veya kunnen kunnen paylaşabilir misin oldu. Kunnen kunnen yerine willen da diyebilirim.
Hmm. Hmm.
Paylaşmak ister misin gibi. Şimdi bu mesela bunu iş yerindeki kolegana bunu der misin? Desem bunu tuhaf olmaz. Çok böyle tuhaf bakmazlar ama üstteki de bir kolegaya gider yani. Ee, olmadığın biri birisi ise mesela diyelim bir iş bir okuldaki hoca bir online ders ders yapıyor mesela. Zouden daha hoş olur. Ee, mesela mesela müzik müziğin biraz daha kom, komşu komşudan gürültü geliyor müzik. Ee, nasıl deriz doğrudan? Kan de muziek
Wat zachter.
wat
Zachter.
zachter mesela. Müzik biraz daha yumuşak olabilir mi diye do- sorduk.
Um, zou je de muziek wat kunnen uh, zachter?
Zou de muziek wat Zachter kunnen mesela.
Kunnen.
Burada ben burada mü- müziğe vurgu yaptım. Müziğin sesini kısa biraz kısabilir misiniz diye de sorabilirdim. O zaman bir aktif fiil, fiil kullanmam lazım. Hani burada kunnen olmaz da artık sesin müzik sesini kısmak neydi? Ee,
Uh,
Uitzetten.
Zaten
zetten.
zetten. O zaman zachter kunnen zetten derdim yani.
Ja, zou de muziek zachter zetten.
Yani o zaman zou de olmaz. O zaman sen müziğin sesini zou je
Zou je, zou je.
Zou je.
zou je de muziek wat zachter kunnen zetten? Ee, veya mesela biri, birisi e, biraz hızlı konuşuyor. Ee, yavaş konuşmasını rica edeceksiniz. Emine.
Um, zou je langzaam praten?
Şimdi za
Zou je wat uh, langzaam uh, kunnen praten?
ha şimdi kunnen kunnen demezsen de olur.
Za
Zou je wat langzaam veya langzamer praten. Bu, bu da doğru. Ama bu, bu tam olarak şöyle bir şey oluyor. Biraz daha yavaş konuşur musun oluyor.
Hmm.
Buraya
zachter praten.
Willen.
buraya buraya kunnen dersem konuşabilir misin? Rica etsem gibi bir şey oluyor yani iyice.
Daha kibar mı oluyor?
Evet, zou je. Evet. Veya bir, birisinden yardım isteyeceksiniz.
Um, zou je
Bu sefer birden fazla kişiye soralım.
uh, zouden jullie um, mij kunnen helpen?
Mij kunnen helpen. Çok güzel. Zouden jullie um, mij kunnen helpen? Çok güzel. Veya buraya ar- araya misschien de girebilirdi. Zouden jullie misschien Zouden jullie mij misschien
Yani bu help'le alakalı olarak işte derslerinizde derslerimde bana yardım edebilir misin? Yani üsttekine benziyor gerçi de. Ev ödevinde.
Evet. Mesela geçen gün e, kasaptaydım. Birisi şöyle geldi böyle bir e, rica etsem bir mesela atıyorum işte bir kilo et alabilir miyim dedi. Mesela mag ik nasıl normalde nasıl sorarsınız? Mag ik een
Mag ik een kilo
Ik een kilo
Een beetje.
vlees
vlees.
een kilo een kilootje böyle mi yazılır?
Vlees.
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 Ve
Vlees.
Kopen.
Hmm.
Ja.
Şimdi bakın bunu da burada kopen kopen pek burada kullanılmaz.
Oké.
Ee, mesela bunu da zouden'la bir kademe kibarlaştırabiliriz. Zou, zou ik
Zou ik een kilootje
Zou ik een kilootje vlees
Vlees kunnen krijgen.
Kopen.
Mogen.
Hı, ya da
Kopen?
vlees mogen.
vlees mogen.
Evet, çok hoşuma gitmişti. Yani daha önce de duymuştum da orada duyunca dedim güzel.
Hocam geçen gün Talkoç'un bana geldiğinde şöyle bir şey yazmıştı.
Ee,
We zouden het fijn vinden om jullie bij ons thuis te ontvangen.
hmm, hmm, evet. We zouden het leuk vinden mi dedi?
Evet.
Evet, o e, üstteki şeye giriyor. Yani geçen yaptığımız we zouden het leuk vinden. Sonra om
Om jullie bij ons thuis te ontvangen.
om bij jullie te eten mesela. Om om vaker te om vaker af te spreken mesela. Af te spreken gibi. Olur. Mesela bu şeyde genelde birilerini eve davet edeceğinizde kullanılan bir yapıdır zaten. Yani e, mesela bize yemek ye- yemeğe gelmek ister misiniz diye sorulacağında böyle sorulur. Nasıl nasıl sorarız?
Evet.
Zouden jullie bij ons komen eten?
Şimdi o güzel. Ondan daha daha da güzelini yapabiliriz. Zouden jullie het leuk vinden? Evet. Om
Om bij ons komen te eten.
bij ons.
Mee eten.
Hatta buraya bir om een, een keer bij ons te komen eten.
Eten.
Zouden jullie het leuk vinden om samen een keer koffie te drinken gibi. Om een keer langs te komen. Bakın.
May, e, mee eten'ı da kullanabilir miyiz?
Ee, yani mee om een keer langs te komen. Om, om langs te komen gibi mesela. Mee, mee eten hmm, olabilir mi? Onun olabilir onun kendi bağlamında ama hani birisini evine çağırıyorsan ona mee eten de- denmez pek yani. Zaten birisi evdeyse ve sen onun sofraya gelmesini istiyorsan o zaman diyebilirsin. Ama or- orada da hani evdeki birisine zouden jullie het leuk, leuk vinden biraz tuhaf olur. O zaman direkt biraz daha doğrudan sormak daha iyi yani. Vinden, vinden jullie het leuk om mee te eten gibi mesela. Veya eet, eten jullie mee doğrudan.
Bu
Burada hocam şimdi e, zouden jullie het leuk vinden om langs te komen diyoruz ya. Burada zouden'u e, kunnen gibi mi kullanıyoruz? Yani tam Türkçe olarak tabii çevirmediniz gerçi de ama insan yine de böyle bir e, şey yapıyor, tam karşılığı nedir diye kafasında düşünüyor.
Hoşunuza gider mi demek?
Bulur muydun, bulur muydun olabilir mi?
Gider mi? Bak, gider mi? Git, gitmez, gider. Orada bir dilek kipi var orada.
Anladım.
Ee,
Ya bu kibar sorular diye geçiyor hocam.
evet.
Zaten bir günü falan diye kibar sorular diye al- kibar sorular başlığı altında geçiyor aslında.
Evet.
Gününün böyle katmerlen gibi mi?
Ben bir şey sorabilir miyim? Bu sorulara nasıl cevap veriyoruz? Zouden'la mı tekrardan cevap veriyoruz?
Bu
Ya yok, şart şart değil. Böyle böyle bir- böyle bir soruya zouden'a cevap verebileceğiniz gibi doğrudan da cevap verebilirsiniz. Ik vind het superleuk diyebilirsiniz mesela böyle bir soruya. Yani ik vind het superleuk veya het het lijkt me heel leuk.
Hmm.
Daha böyle size bilgi verebilir misiniz diyeceğimiz gibi doğrudan kibar söyleyelim bunu. Nurdan mesela verebilir misiniz siz, siz bize yani zouden
Jullie.
Zouden jullie eh, informatie willen geven?
evet zouden jullie e, e,
Ons.
Wat informatie?
ons wat informatie kunnen geven veya veya zouden jullie informeren de kullanabilirsin. Direkt geven'ı kullanmadan
Evet. Willen informeren. Zouden jullie ons willen informeren?
willen veya kunnen
Hı hı.
informeren. Mümkünse daha fazla bilmek isterim diyelim Nurdan. Yani graag'la. Ik,
Ik zou graag meer weet, willen weten.
ik zou graag meer willen weten. Bir dahaki sefere vaktinde gelebilir misiniz diyelim.
Zouden jullie andere keer um, op tijd kunnen komen?
Op tijd, evet. Zouden jullie volgende keer op tijd kunnen komen?
Komen.
Yani şimdi şöyle, buradaki bir, bir tane cümleyi, iki tane cümleyi alıp gündelik hayatta kullanacağınız cümleyi onları e, iyi çalışıp kullanırsanız bir yerlerde bu diğer cümlelerin hepsi de oturacak arkadaşlar. E, ilk ilk kullanacağınızda biraz heyecanlı olur. Üç, üç tane fiil. Ama şey değil yani e, inanın e, zor bir yapı değil bu. Yani modal fiilleri öğrenmiş, otur, oturtmuş birisi için bunlar zor şeyler değil. E, soruyu tekrarlayabilir misiniz diyelim.
Jullie mi kullanacağız hocam? Bir kişiye mi söylüyorum?
Zou je diyelim.
Zou, zou je uh, de vraag nog een keer willen zeggen?
Veya zou je de vraag e, herhalen kullanalım.
Willen herhalen?
Willen herhalen. Şimdi bir de soru zarflarıyla sorular yapalım. Ee, bunu nasıl çözersin?
Hoe zou je het oplossen?
Hoe zou je het oplossen? Güzel. Ee, bana ne tavsiye edersin diyelim.
Wat zou je mij aanraden?
Wat zou je mij Adviseren veya aanraden veya e, Nurdan ne, ne bilmek istiyorsun diyelim. Neyi bilmeyi arzu edersin?
Wat, wat zou je nog eh, weten?
Wat zou je nog
Willen weten?
willen weten? Willen weten. Nerede yaşamak istersin?
Waar zou je willen wonen? Of leven mı? Bilmiyorum hocam.
Willen
Wonen, wonen.
Waar zou je willen
Wonen dan.
Yani wonen.
wonen? Evet. Waar zou je willen wonen? Aygül'e geçelim. Dünyada neyi değiştirmek istersin Aygül? İsterdin. Wat zou je willen
E, Dünyada e, the world willen veren, veranderen.
Veranderen.
veranderen? Wat zou je willen veranderen?
Ver- Veranderen.
Ya İlla ki dünyaya gerek yok. Mesela genel olarak birisi bir durumdan memnun değil, şikayet ediyor. Wat zou je willen veranderen? Sen neyi değiştirmek isterdin? İstersin, is- isterdin gibi yani.
In je leven.
Veya hayatında dediğin gibi mesela.
In jouw leven, leven.
Evet.
In je leven.
Sen ne yapardın? Sen sen şahsen ne yapardın? Yani birisine soruyorsun.
Wat zou je,
Hmm.
wat zou je dan doen?
What, what, wat zou je eh, doen? Wat zou je doen?
Jezelf.
Wat zou je doen olur. Veya sen şahsen orada ekleyeceksek, ona nüans vereceksek
Zelf.
Kendin mi zelf mi hocam?
Jezelf. Zelf.
Wat zou je zelf doen?
Wat zou je zelf doen? Oradaki ayrı ayrı yani. Wat zou je zelf doen? Böyle böyle bir durumda diyelim Aygül. Böyle bir durumda ne yapardın? Ne yaparsın?
Eh, wat zou je eh, wat zou je eh, situatie mi diyeceğim hocam böyle bir
In dit geval.
Evet.
In dit geval.
In zo'n
In zo'n
situatie, in zo'n
situatie doen.
e, geval da olur buraya. In dit, in dit geval bu durumda.
Hmm.
Ama böyle böyle bir durumda diyeceksek in zo'n situatie, in zo'n böyle, in zo'n situatie doen.
Situatie doen.
İş mülakatlarının klasik sorusu. Burada niçin çalışmak istiyorsun?
Eh, waarom, waarom,
Waarom?
waarom zou je eh, eh, hier, eh, mm, hier wi- willen werken mi hocam?
Evet, waarom zou je hier willen werken?
Willen.
Veya bazen hocalar şey yaparlar işte dersin başında. Siz ne öğrenmek istiyorsunuz? Neye ihtiyacınız var? What? Ne öğrenmek istiyorsunuz? What
Eh, wat zou je
Wat zou je, wat zouden jullie,
zou? Wat zouden?
wat zouden jullie leren?
wat zouden jullie wi- willen leren?
Willen leren?
Leren.
Ne zaman yapabilirsin? Ne zaman müsait olursun gibi. Burada bu da çok gündelik bir cümle bu.
Eh, wanneer, wanneer zou je, wanneer zou je
Yapabilirsin değil mi hocam? Doen. Het, het kunnen.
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 Yani burada yani illaki doen da olur da bakın şu parantezlerin onlar ikisini de atarsanız wanneer zou je kunnen veya wanneer zou je het kunnen.
Hı hı.
Onu ne zaman yapabilirsin? Bu çok çok şık bir cümle. Wanneer
Wanneer, wanneer zou je vrij zijn mi oluyor hocam? Vrij.
böyle olur. Wanneer zou het uitkomen? Ama bakın burada iki, ikinci bir burada ikinci bir modal fiil yok. Ne zaman müsait olursun? Sana ne zaman uyar dedim burada aslında. Mesela şöyle diyelim.
Hı hı.
Arabanı ödünç alabilir miyim diyelim. Ezgi.
Zou ik jouw auto mogen lenen?
Daha süper. Mogen. Bakın yine burada mogen güzel gitti. Çünkü bu normalde mag'la kullanırdık başta. Zou ik jouw auto. Randevumuzu erteleyebilir miyiz diyelim.
Zouden we onze afspraak kunnen afzetten?
Afspraak kunnen uitstellen mesela diyebiliriz. Afzetten. Af,
İptal etmek, bu ertelemek açısı.
af, afzetten.
Verstellen. Ver, verzetten.
Afzet,
Verzetten.
ha, verzetten diyecektin. Tamam, verzetten.
Evet, ja.
Ver, verzetten bu uitstellen aynı zaten.
Ja. Verplaatsen.
Verplaatsen'da bir, bir yerden alıp diğer tarafa koyuyorsun. Ama bu, bunları da erteliyorsun. Zaten plaats, plaats ya yer değiştiriyorsun.
Oké.
Ama mesela uit- uitstellen yapınca hemen ikinci randevuyu anında hemen yapmak zorunda değil, değilsin yani. Sadece erteliyorsun şu anda gibi. Veya af, afzeggen'de de direkt iptal ediyorsun yani yerine yeni bir şey ikame etmiyorsun. Ee, az önce Nur, Nurdan'ın sorduğu şey böyle bir şeydi galiba. Ee, bir şey eklemek ister misin?
Zou je nog meer
Zou je iets
ja, iets willen toevoegen?
toevoegen?
Hmm.
Yani burada mesela zou je iets toe, toe willen voegen biraz tuhaf tuhaf oluyor. Pek söylemesi kolay değil bunun yani. Dile şey olmuyor. Toe willen voegen. Ee, o yüzden genelde bunu böyle görürüz. Willen toevoegen. Randevularla yapacağımız o yarım saat önce de olabilir mi diyelim. Saat dokuzda randevulaştınız. Ya saat sekiz buçukta da görüşebilir miyiz gibi. Ama zouden'ı kullanarak.
Zou het wat eerder kunnen zijn?
Ook wat eerder kunnen. Kunnen de olur, kunnen, kunnen, kunnen zijn de olur. Bizi yalnız bırakabilir misiniz? Bize bir yani müsaade edebilir misiniz?
Zouden, zouden jullie ons alleen kunnen laten?
Zouden jullie ons um, even alleen kunnen laten gibi.
Bana yardımcı olabilir misin?
Zou je mij kunnen helpen?
Even kunnen veya willen helpen. Zou je me even kunnen helpen? Seninle bir konuşabilir miyim? Çok kibar.
Zou ik met je kunnen spreken?
Ee, spreken olunca genelde met je olmuyor. Zou ik
Zaten.
Praten.
direkt direkt zou ik je even
Even. Onder vier ogen.
ha, o, o, o da olur. Zou ik even kunnen spreken?
<laughs>
Zou ik je even kunnen spreken? Seni bir arayabilir miyim diyelim. Ee, Fırat.
Zou ik je even bellen? Willen bellen.
Kunnen
Even kunnen. Zou ik je even kunnen bellen? Onu tekrar edebilir misin?
Zou je het even kunnen herhalen?
Even kunnen herhalen. Siz de e, katılmak ister misiniz? Bir, pro, bir pro program var. Zou,
Zouden, ju- zouden jullie ook uh, de programma uh, willen meedoen?
zouden jullie ook willen, ona gerek yok kullanmaya. Bir willen meedoen. Hani bil- bilindiğini varsayalım. Onu benim için ayarlayabilir misin?
Zouden uh, zou je het
Voor me.
uh, zou je het regelen voor, voor mij?
Voor me.
Ya, voor mij, voor mij burada yine iki şekilde willen olur. Zou je het voor mij willen regelen? Kunnen regelen. Ee, bizim bir resmimizi çekebilir misin? Herhangi birisine ra- rastgele sizin resminizi çekmenizi istiyorsunuz yolda.
Zou u.
Zou je uh,
Zou u.
Burada hadi yaşlı bir şey olsun, zou u olsun.
Hmm.
Öyle genç birisine zou u denmez de zou u.
zou, ons, ons foto uh, kunnen maken?
Ons foto.
Een foto van ons,
Nemen.
een foto van ons kunnen
Nemen.
maken. Maken daha iyi.
Hocam bir soru sormak istiyorum burada. Bu, bu als het mogelijk is gibi e, yapılarla aynı anlam verebilir miyim böyle cümlelerde?
Ya güzel güzel bir soru sordun. Pek kullanılmıyor Hollandaca'da öyle, o Türkçe Türkçe bir yapı gibi oluyor.
Yani gen, e, e, hiç
Grama- gramatik olarak do- gramatik olarak doğru ama hani Hollandalıların kullandığı bir yapı değil. Als het mogelijk is. Mümkünse öyle bir şey yok yani.
Als het kan. Als het kan. Daha sık kullanılır.
Als het kan olur. Yani als als het kan olur. Als je niet erg vindt, eğer zahmet yani mahsur yoksa olur.
Als het,
Als ik je niet stoor.
evet, als het niet moeilijk is olabilir belki. Ama işte genelde bunu zouden fiiliyle, fiiliyle veriyoruz. Sen orada demek istediğin şeyi. Bir soru sorabilir miyim diyelim Fırat.
Zou ik je mm, even mm, kunnen vragen?
Wat vragen.
Zou ik een vraag
Mogen.
Vraag
kunnen soru
stellen?
Stellen.
soru sual etmek. Evet. E, stellen. Zou ik een vraag kunnen stellen?
Wat vragen diyebilir miyiz? Ben öyle kullanıyorum ama.
Zou ik wat... Evet, o zaman
Vragen kun mogen stellen diyorum.
o zaman vragen fiil olarak kullanacaksak o zaman soru kelimesini kullanmamamız gerekiyor. Yani soru sormak Türkçedeki gibi şimdi yapalım bunu. Zou ik iets veya wat kunnen vragen. Böyle olur. Değil mi? Sen bunu diyordun.
Ben şey diyorum, yanlış olabilir. Hiç de check etmedim.
Hı.
Ee, zou ik wat vragen mogen stellen diyorum.
Wat vragen.
Ya mag ik wat vragen gibi.
Ya, yani bazı sorular sorabilir miyim demiş oldun sen.
Ya ya bazı sorular sorabilir miyim? Evet.
Olur, öyle olur. Zou ik wat zaten üst, üsttekiyle aynı, aynı o. Yani sen bir, bir tane soru yerine sen wat vragen dedin.
Mogen stellen diyorum. İzin var mı?
Olur. Yani o, o daha da bir, bir kademe daha da kibarlaştırıyor. Yani mag ik iets vragen gibi olur. O da kibar bir. Bir bardak su alabilir miyim Fırat?
Zou ik um, een glas water uh, willen drinken?
Even. Glaasje water. Kunnen halen.
O kasap kasap kasaptaki adamın sorduğu şeye şeye bak. O kalıp güzeldi. Buraya uyar.
Uh,
Mogen.
Mogen. Zou ik een glasje water mogen? Yani mag ik een glasje water gibi düşün. Onun bir kademe şeyi bu. Yani
drinken desem?
drinken yani o içmek fiiline o zaman vurgu yapıyorsun. Bir bardak su içebilir miyim? Tuhaf olur yani. Ik wil water drinken diyebilirsin ama su iç su iç, içebilir miyimden ziyade hani su istiyorsunuz. Water hebben diyebilirsin. Ee, yani veya hiçbir şey deme de gerek yok. Zou ik een glasje water. Water is prima. Drinken biraz şey oluyor yani su bizdeki gibi o şekilde çok kullanıldığını duymadım gibi. Yani tuhaf tuhaf geldi bana. Yine evinize birisi geliyor, ayakkabısını çıkarmasını istiyorsunuz. Fırat.
E, zou je e, jouw e, schoenen uitdoen?
Jouw schoenen uit
E, trekken mi?
Willen doen. Kapıyı kapıyı kapatabilir misin diyelim şey Gülay, rica etsem.
E, Zou je de deur e, yani uit willen doen mu diyeceğim?
Dicht.
Dicht doen. Ya sorry. Dicht willen doen.
Bakın bu, burada normalde dicht doen da bir zaten ayrılabilen bir fiil. Burada da araya girdi willen.
Hmm.
Bir şey eklemek isteyen birisi var mı?
Ee, hocam bu o, özür diliyorum, sonuna da gelmiş oldum ama bu toevoegen fiiline e, scheidbare değil diyor hocam. O yüzden araya giremiyor olabilir miyiz?
Yok, scheidbaar olur mu hiç?
Ayrılabilir.
ChatGPT öyle dedi de o yüzden dedim, sordum da ayır, ayrılamaz fiil dedi.
Uyd- Uydurmuş. Chat, Chat, ChatGPT ile aran, aran iyi değil herhalde. Seni böyle şey yapıyor. Kafayı alıyor.
Yani bir, bir de e, yani ayrılamayınca hocam bir önceki şeyde de örnekte de ama verdiği örnekte de ayrılabilir demiş.
Abi. Şimdi bak.
Vicdansız.
Yani şimdi test hemen hemen test edelim. Ik voeg je toe.
Het yetiyor. Evet, seni ekliyorum.
Seni, seni ekliyorum aan de groep gibi mesela. Veya ik heb je toegevoegd gibi. Yani böyle normal standart bir cümle.
Evet yani, yani geçmiş geçmiş zaman dedim.
Evet, bir şey eklemek isteyen birisi var mı? Gülay, cümlemiz oydu.
Ha, ben onu soru olarak düşünmedim.
Hı.
Ee, wat zou je zou iemand iets willen toevoegen?
Zou iemand evet toevoegen.
Voegen.
Evet sevgili arkadaşlar, sizden e, ricam bu cümlelerden seçin. E, iki dersteki cümlelerden en hoşunuza gideni kullanacak olduğunuzu e, on tane cümleyi seçip e, onunla ilgili e, gelecek derste onları hızlı hızlı okuyup şey yapmamızı, e, devam etmeyi teklif ediyorum size. Yani mesela Nur'dan on cümleyi kaç saniyede okur? Yarım dakika sürmemesi lazım normalde. yirmi saniyede falan okuması lazım. on, işte on, on iki kişiseniz toplam iki dakikada bit, bitmesi lazım yani. Herkes kendi cümlelerini hızlı hızlı okusun veya hani zaten ezberleyecek hale gelirsiniz. Ee, on cümle istiyorum ve on cümleyi de yorum olarak yazarsanız e, şeye biz de ne, ne bekleyeceğimizi üçüncü derste sizden bil, bil- e, bilmiş bilmiş oluruz. Bu şekilde hem sizin e, şeyiniz hızlanacak, akışkanlığınız hızlanacak, dilinizdeki bazı şeyler kırılacak. Mesela işte zou, zou'ya zo demeyeceksiniz. Yani bunlar normal tabii ki yani şey e, bunlar iyice rahatlayacak. Cümleler daha böyle hızlı bir şekilde kunnen vragen, willen vragen, mogen vragen böyle hızlı akacak. Hızlandırmaya çalışın. Yani en en hızlı halinizi yakalamaya çalışın. En hızlı ve doğru halinizi. Gelecek derse on, on- onunla başlıyoruz. Teşekkür ederim katılımınız için.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz hocam.
İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi